Başak Hanım.
Ay. Yok bir şey.
İyi misiniz?
Ay, başım döndü galiba.
Başak Hanım.
Ay.
Siz yorulmayın. Ben birilerini çağırıp geliyorum Başak Hanım.
Adam gibi bir slogan bulamadınız mı ya?
Bülent Bey. Başak Hanım fenalaştı. Bir su alabilir miyiz?
Sağ ol.
Ateşin var mı?
Bilmiyorum ki.
Uykusuz musun ya? Belki yorgunluktandır.
Biraz daha dinlensem geçer belki.
Ya belki ciddi bir şeydir. Bir hastaneye gidelim mi beraber?
Ay Bülent abartmasan.
Abartmak zorundayım. Yoksa Ali beni mahveder.
<laughs> Patron korkusu yani.
Aynen öyle. Benim aracı hazırlattırabilir misin?
Tamam.
Yürüyebilir misin peki?
Buraya gelmemiz şart mıydı Bülent ya?
Ne olacak canım? Bak Arzu iyi doktordur. Kız arkadaşım olduğu için söylemiyorum.
Burada sadece Arzu mu çalışıyor?
Sinem mi? Yok canım ya. O acil iş olmaz onun. Karşılaşmazsınız bile.
Merhaba Arzu ben.
Başak, memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Bülent çıkabilirsin sen.
Öğle arasında ne yapıyorsun?
Hadi Bülent'ciğim, hadi.
Ben dışarıda bekliyorum.
Tamam.
Hemşire şikayetlerinizden bahsetti. Ağrınız devam ediyor mu?
Biraz.
Ya Bülent'in mesajını alır almaz geldim. İyisin değil mi? Bak beni rahatlatmak için yalan söylüyorsan bozuşuruz.
İyiyim, vallahi iyiyim ya. İnan artık rahat ol.
Ya nasıl rahat olayım? Hastanelik olmuşsun. Aklım çıktı.
Ama Bülent tutturdu hastanede hastane diye.
Tamam ya, teşekkür etmenize gerek yok.
Aha.
Çok teşekkür ederim Bülent. Lan gerizekalı, bizim hastanede ne işimiz var ya bir yerden Sinem işte uçkur derdinde beni yakacaksın. Hadi herif.
Abi ne alakası var? Hiç aklıma bile gelmedi benim ya. Benim bir yemek randevum var. Geçmiş olsun Başak.
Hastanenin şeytan diyor böyle bir tane sığdı.
Ya boş ver artık, ne olur gidelim, ne olursun. Çok sıkıldım burada.
Bir şey söyleyeceğim. İyisin değil mi? Tamam anlıyorum. Buyurun.
Yemeğe çıkmıyor musun?
Ay bir hastanın test sonuçlarını bekliyorum, o çıksın da.
İyi.
Bu arada hastam kim tahmin et bakalım.
Kim?
Avukat hanım.
Başak mı?
Evet, şirkette fenalaşmış. Bülent de buraya getirmiş.
Nesi varmış, hayırdır?
Vallahi şimdilik bir şey yok. Test sonuçları çıksın, ona göre bakacağım.
Başak Hanım test sonuçları.
Teşekkür ederim.
Hadi bir an evvel gönder onları da gidelim yemeğe. Açlıktan midem sırtıma yapıştı ya. Bak bu sefer de Bülent'le gidiyorum ya. Vallahi gırtlağını sıkacağım artık ha. Ne oluyor ya?
Hamilelik testi pozitif çıkmış. Ben bilmiyordum, özür dilerim.
Selam.
Tam bakma öyle, gidiyoruz ya.
Al şunu al.
Tebrik ederim, hamilesin.
Beklemiyordum Arzu. Bu kadarını beklemiyordum. Beklemiyordum.
İyi misin?
İyiyim. Beni eve bıraksana.
Acelem var mı? Yani bir yerde oturup bir şeyler içsek ha? Başak, yüzüme bakar mısın? Asma yüzünü, dünyanın sonu değil ki bu. Hamile kalma.
Bilmiyorum Ali. Ne düşüneceğimi, ne hissedeceğimi hiç bilmiyorum şimdi.
Tamam, bu seferlik izin ver o zaman, ikimizin yerine de ben düşüneyim, olur mu? Başak, evlenelim.
Ya saçmalama ne olursun. Hele de böyle bir durumda.
Ben seni bir dertten kurtarmak için bunları söylemiyorum ki. Onun için evlenme teklif etmiyorum ki sana. Daha önce de ettim, şimdi de ediyorum.
Ama bunu yapmak zorunda değilsin.
Ya tabii ki değilim. Ama istiyorum. Niye istediğime inanmıyorsun? Rol yapar gibi bir halim mi var? Bence sen hamileyken evet demeyi kendine yediremiyorsun. Yani bir kere hayır dediğin için olabilir. Gerçi o hayırın içi boştu ama.
Senin evlenme teklifin içi çok doluydu çünkü.
Evet, yeterince doluydu.
Hı.
Ha. Ne yapayım Başak, ne yapmamı istiyorsun? Sinem'in önünde mi evlenme teklif edeyim sana ya da ne bileyim Boğaz Köprüsü'nden bayraklar asıp havai fişekler <laughs> falan mı patlatayım?
Sana bütün bunları yap diyen mi oldu?
Hayır.
Ya ben sadece beni sevmeni bekledim. Anlıyor musun? Bir köşeye çekilip usulca beni sevmeni bekledim.
Başak, bir şey söyleyeceğim sana.
Mutlu olmak bazen aşık olmaktan daha önemli. Sadece aşık olmak mutlu olmaya yetmiyor çünkü. Öyle olsa ben olurdum mutlu. İnan bana bunu ben çok iyi biliyorum. Bugün felaketti ya. Sinem'in bana bakışı olacak iş değildi. Ha? Oğlum. Aman içmezsen içme be. Zaten her şey senin yüzünden başıma geldi.
Abi yine başlama ya.
Başlarım abicim. Başlarım. Sanki İstanbul'da hastane yok. Aldım Başak'ı Sinem çalıştı hastaneye götürdüm be abicim.
Allah Allah. Sanki Başak'ı ben hamile bıraktım tövbe tövbe. Hem kızı hamile bırak sonra kabak benim başıma patlasın. İyi ya.
Allah Allah.
Abi sakarsın işte. Sakarsın kabul et. Daha deviriyorsun. Attığın her adım vukuat.
Şu telefona bakayım soracağım ben sana. Efendim ajan?
Annem Volkan abiyle buluşmaya gitti. Telefonda duydum.
Nasıl yani? Seni evde yalnız mı bıraktı?
Ya sen bir yerdesin. Annem bir yerde, ben burada. Hoşuna gidiyor mu senin?
Ajan biraz sakin ol.
Olmayacağım babaya. Sakin olmayacağım ben. İstersen sen sakin ol. Ne hale geldik biz böyle babaya?
Oğlum Mehmetcan.
Yatıyorum ben. İyi geceler sana.
Canım evet.
Dur dur. Tekrar arama. Üstüne gitme çocuğun ya. Bırak.
Duydun değil mi neler dediğini?
Duydum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.